Konuşuruz.
Aynen.
بشنوید. روان.
Bakayım. Yanında İbi var. Tamam, at gideceksin.
Sadece at mı?
Hı hı. Başlangıçta.
Sur kurman falan gerekmiyor mu?
Sana kalmış o. Ama başlangıçta ben full at yapıyorum.
Anladım. Hani
Zaten baskıyı sen kurduğun için gelmiyorlar kutsal mekana.
takım arkadaşlarım için iyi şeyler yapmak istiyorum Ufu.
Sonradan mızrak ya da menetarm duruma göre ekliyorum.
Şu hayattaki en büyük mutluluk hiç bakmıyorken koyun bulmak ya. Hani.
Abi o çık sesi var ya. Zil sesi.
Hmm.
En iyisi.
Hmm. Böyle zafere giden yolda bir adım.
Bir de Fransa'yken, bir de Fransa'yken şöyle bir ses duyunca.
Oo.
Moğol, Moğol beni üzecek gibi çok yakında.
Ben Altay Bey'in bir kez bile iyi bir şey dediğini duymadım ya.
Ben sakınan göze çöp battırtmıyorum.
Sakınan ne? Ne?
Sakınan göze diyorum çöp battırtmıyorum.
Ha. Başka bir organ anladım.
Hani kötü konuşuyorum ki <chuckles> kötü konuşayım ki hazır olayım. Gel başıma gelince hazırlıklı olayım.
Ha.
Ya ne diyorsun abi Allah aşkına ya?
Abi ya gayet güzel cümle kuruyorum ya.
<chuckles>
Ha.
Ben uykum geliyor.
Ya diyor ki sakınan göte diyor.
<chuckles>
O şeyin adı ne arkadaşlar ya? Böyle balon gibi bir şey var. Dildo ama hani özellikle ora için yapılmış. Onun özel bir adı vardır kesin. Onu mu sakınıyoruz Altay Bey diye soracaktım da ismini bilmediğim için tüm espri gitti galiba.
<chuckles> Balon gibi şey bana gelmiyor şu an.
<laughs>
Evet.
He evet, butt plug, butt plug. Evet, butt plug.
Ha plak.
Hı hı.
Ha, balon.
Hani sakınan göze mi? Sen ne dedin oğlum? Ben senin sözü o kadar çarpıttım ki orijinaliyle hiçbir alakam kalmadı.
Ya şimdi bir tane terim var ya sakınan göze çöp batmak diye bir deyim var bilirsiniz. Sakınan göze çöp batar diye.
Ha tamam. Bunu bildiğim için utandım diyor. Yok abi, ne utanacaksın? İşte toplumdaki saçma kurallar bizi bunlardan utanmaya itti. Yani prezervatif bildiğin için utanacak mısın sen? Olmaz.
Kulak zaten tıbbi olarak da kullanılan bir terim ya.
He o öyle de. Burada çok tıbbi kullanılmadı bence. <laughs> Hani o konuda anlaşalım şimdi.
Olsun.
<laughs> Eğri oturup düz konuşalım. Az önce tıbbi olarak kullanmadı arkadaş.
Ben karşında açmamışsın.
Ticaret atacaktım da atmadım.
Atma ya. Fransa'da bence iyi gitmiyor. Takımla da. Ya iki Fransa varsa anca. Fransa'nın o...
Bence güzel olur da ticaret çok yakın.
Doğru.
O yüzden atmadım.
Aslında yakın olması daha iyi de karşıya bir ticaret yeri atlamalısın, anladın mı? İplikçi gibi kullanırdın.
Hmm. Yok ya ben normal oynayayım.
Evet Timar haklısın ama bakmak da gerekiyor.
Normal oyna kardeşim. Ne zaman rakibi küçümsesek. Kutsal mekanlar bana biraz ters.
Hüseyin ben sana hemen gelmeyeceğim, haberin olsun ha.
Tamam ben askeri oynayacağım zaten. Sen eko bile gidebilirsin.
Hem Eko gitmeyeceğim.
Yani çok ciddi bir baskı yemedikçe. Biz de iddialıyız baba.
Zaten senin adamını açmaya gidiyorum şu an. Bakalım kim var sende.
Alparslan Türkeş var bende.
İngiliz.
Al başına belayı. Tamam, atlı gidecektim zaten. Kutsal mekana bir çökebilirsem. Altay Bey. Ya da boş ver, sen Roma'ymışsın. Üşenmezsen git kutsal mekanın birine şey at diyecektim de.
Pes geçidi yapabilir, haberin olsun.
Ben hızlı
Neden? Ha, tarla yapmış.
hızlı 3 deneyeyim dedim de.
Farm açmış.
Tamam ben direkt atlı yapacağım canım. Direkt.
Moğol ne yapacak? Ben onu çok merak ediyorum.
Yar. Ne oldu abi, bir tebessüm ettin sanki.
Ha, gelmiş bile.
Bir şey mi duydun?
Hmm,
Ben çok iyi başladığıma inanıyorum. Arışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Atlıyı gönderiyorum direkt diyecektim. Yiyeceğimin yetmediğini fark ettim. Şimdi gönderiyorum. Direkt altınına. Kutsalların yerinin çok kötü olması dışında hiçbir sorun yok.
şöyle okçumu da ekleyeyim de.
Şu el arabasını da hemen alıyorsun ya, bence müthiş özellik ya. Gidiyor atlı. Güzel koyun bulmuşum son anda, iyi. Şurayı güvene alabilir miyim diye bakıyorum da çok zor. Benden kutsal beklemeyin agalar. Belki şurayı alırım size, o kadar. O da sizi çok sevdiğimden.
O adam nerede ya?
Ha, şu koyunu aldın gibi süpersin.
Adam kule yapmış ya. Kesin hızlı 3 gidiyor değil mi? Ben hemen kutsal alayım size o zaman.
Hmm. Onun arkasındaki adama da bakmak lazım.
Burada şeyler mızraklılar dolaşıyordu bu arada, haberiniz olsun.
Şuraya gidiyorum. Çit kurabilecek yok değil mi? Yok.
Ben sana asker mi geleyim yoksa bumlayayım mı ya?
Abi,
Onu düşünüyorum.
Bumla. Bende askere gerek yok ki şu an. Bence bumla.
bu Moğol relikleri tutuyor bu arada.
Bahane buldum.
Ne bahanesi?
Hazine.
Alserci hoş geldin. Timar teşekkür ederim ya.
Sen ne buldun ya? Ben anlamadım.
İsa atmaya gidiyordu, attırtmadım.
Ha, helal be. Helal be çipidik. Kim kale çağına ulaştı?
Liu. Liu kim?
Sen ne yapıyorsun Altay Bey?
Karşı tarafta çık. Abi ben Moğol beni baskıladı, ne yapayım? Moğol beni atlatmadı, rahat bırakmadı yani.
Konuşmuyorum bile.
Çok, çok yok değil gerçi de, çok bir şey yok da. Ondan daha geç atlayacağım garanti yani.
Liu bizim adam bu arada kanka.
Liu bizim adam değil ya.
Kutsal ama.
İşte o kötü.
Tamam, kutsal eserleri tutacağız artık. Ne yapacağız? Hızlıca zırhlı atlıya geçerim. Ha burada aynen. Şuna gidiyorum ben hemen korumaya.
Relikleri avlayalım beyler.
Ben de basıyorum da tabii.
Şurayı beni öldürmeye geliyor ya. Fransa buraya gelirsen bence bir şey yapamaz. Şöyle kaçıyorum. Gel seni iyileştireyim.
Benim işçim niye oraya gitmiş ya?
Bilemiyoruz, bilemiyoruz efendim. Şurayı da bir almayı deneyeceğim.
Ben sana şu reli aldırayım mı?
Olur. Ben şimdi 3'e basacağım ben de.
Sen uzak sana. Kutsala verelim.
Orayı aldım. Şuraya gidiyorum ben gene. Ha seni iyileştirebilirim Alparslan istiyorsan.
Aa çok iyi olur.
Ha. Bak şuradayım, geliyorum dümdüz. Sana tıkladım yani. O birimine.
Ha, ben orada bekletiyorum.
İngiliz atlı basmaya başlamış. Ay okçu.
Ben Mertens oynayacağım.
Tamam.
Çok iyi. Ben de kaleye geçeceğim şimdi.
Şunu alabilirsin.
İmamı mı? İmamım nerede oradaki?
Altay Bey.
İyileştiriyor seni tam.
Aynen.
Ben bastım çağa.
Ha, ben de basıyorum.
Sen ne oynayacaksın kanka? Ben Tams oynayacaksam.
Ben zırhlı atlı düşündüm. Atlıya da dönebilirim.
Tamam. Tamam tamam zırhlı atlayı.
Tamam, şuradaki imamla iş bitti.
Tamam. Kutsalı alayım mı? Tehlikeli mi?
Üçüncü TC atmış.
Aldım o zaman.
Alabilirsin kur.
Şurada askerler var. Şurada mor şeyler var abi ha. Mızraklı artı okçu yapmış. Bana geliyor.
Tamam. Ben tam sat tükürür onun ağzına ya.
Tamam. Bana gelmen gerekiyor yani, anladın mı ama?
Hı hı.
Çünkü geliyor adam.
فرمان همی رسد. چوب.
Bak şuramı buldu, ben kaçmıştım oraya geleceğini anladığımdan.
Çok iyi.
İmamı götürebilirsin. Hatta şuraya alalım.
Reliği de alayım da.
Üçleyelim.
Bora ama kuvvetli. Ben reliği alıp kaç.
Şunu alsana şey. Alparslan.
Geldim.
Bana geldi abi.
Tamam kanka. Geliyor.
Etrafta relik kalmamış ki bu arada.
Damat süpürmüş mü hepsini?
Aha.
Ben aldım ya. Dördü bende.
Ha tamam.
Ha çok iyi.
Seni bekliyorum bu arada dediğim gibi.
Aha bekle beni.
Altay Bey aslında şuraya bir kule atarsan hoş olur.
همه توجه فرما.
Hmm.
A, kanka araştırmasız İngiliz full.
حاضر کار. همگان گوش دهید. چه باید کنم؟
بهر شما آن را
Girer.
Giriyorum.
Ben şimdi Moğol'un inine doğru girmeye çalışacağım.
Yapma yap. Bir tane.
Yedirme yedirme.
Yolda gelenlerini kesiyorum o zaman. Mızrakları öldü mü? Yok içinde.
Girelim mi şeyin Moğol'un içine?
Atman varsa. Veya Man-at-Arms'ların iki zırhı aldın mı?
Yok almadım.
Çağ atıyor. Gir gir gir.
Şurayı yakaladım.
Gir çağ atıyor. Bana geliyor ama. Atacak.
Ulan ya.
Geldim. Vuruyorum.
باشد. چه کار همینطور که بفرمودید. هنگام
Bunu nasıl unuttum ya? Bayağı vurduk ha.
Tutmadık.
Hı hı. Sen raid'de şimdi. Roma'ya gidebilirsin.
Tamam gittim.
Moğol GG ya.
Şuradaki ordumu görüyor musun? Roma'ya gidiyorum.
Ufak geri çıktım. Menetleri bekletme. Attırtmayalım.
Oradaki yeri güvene alırsanız söylesenize.
Bak bak bak.
Kutsalı.
Tamam.
Şu an gelmiyorum çünkü.
بنا تمام بود. زیباست.
Market dikmeliydim.
چه باید طبق فرمان؟
Lan benim orada niye ordu var ya? Neyse artık gelmişler. Gördüm.
Denedim.
عمر این ز عمر بنده دراز.
Tamam. Biraz biriksen sonra gidelim bitirelim.
Ben bitireceğim zaten ya onu.
İmam getirebiliyorsan getirsene.
Ben mi?
Yok. Altay Bey. Giriyor muyuz? Girelim hadi. İşçileri bana sal. Sen şeye vur, TC'ye vur.
همینطور که به فرمانتان.
PC sen de ben işçi kesiyorum.
Hı hı.
İyisin değil mi İbi? Gidiyorum
Git git, ben zaten Roma'ya döndüm. Şuradan Roma'ya dönüyorum artık.
Ben de Roma'ya döndüm. Oo, yeşil full taş sur kurmuş da hadi bakalım.
Şey geldi.
Kırmızı bitti.
همگان گوش چه باید کنم؟
Ben her yere kale atıyorum artık. Atak araştırmaları alınmış. Çok iyi.
Mızrakları yesene.
İbi şurayı gördün mü? Bir yetişir miyim acaba?
Yetişmezsen de sorun değil, gir ya. Kesemez TC artık.
Doğru.
<clears throat> Rahat oyna yani. Hatta biraz asker basmayı bırakıp impe bile gitmek istiyorsan git yani.
Yok, full TC yaptım. Birazdan meyvesini yerim zaten.
Yıktım Landmark'ı.
فرمان من آن را به زودی خواهم ساخت.
Gel şuraya kapat
Devam mı?
Ben mi?
askerlerini. Hı hı.
Gel. Bir daha işaret atsana nereye? Ha.
Şuraya kanka.
Tamam. Bir işçisi kaçıyordu da onu yakaladım.
Tamam.
Ben bir de araştırmalıyım ha.
Aman aman aman, neler diyorsunuz?
Aynen.
بنای
Benim şurayı bozmuşlar da siz mi alıyorsunuz? Adamlar alıyor. Abi gözünüzün önünde yer bozmuşlar ucu ikinci çağ mızraklısıyla ya.
Vallahi bozmuşlar.
Arkadaşlar biraz riyakat mı denir? Ne denir artık ben de bilmiyorum.
Tüm dikkatimiz burada olduğu için.
Abi bizim de dikkatimiz bir yerlerde. Hani Age of bu.
Abi oyun bitti.
Oo, abi bak gene bugünkü Çin'i hatırlatıyorum o <laughs> zaman.
Çok da önemli değil.
Rakibi küçümsediğimizde neler olduğu ile ilgili bir örnek kendisi.
Yok abi küçümsemedik. Biz Altay Bey'li içinden geçtik adamları.
Peki. Bu takım bir yerde patlar. <laughs> Ben kalenin etrafına tarla fantazisi yapıyorum.
شویم همگان.
Şeyi yıksana şurayı.
Bana mı dedin?
Bir dakika.
Yok.
Ha, ne dedin sen?
Ok binaları. Arbalet basamasın. İkimiz de counter diyor.
Gibi. Heh.
Hı hı.
Süper. Geri geldim.
Ticarete başlamışlar.
Şurayı boşalttıysanız geri alıyorum.
Boşaltmıştım en son.
Kutsal falan da elendi artık ya.
Bir geri çekilelim. Birikip gelelim.
Şeylerim geldi ya. Geliyor sürekli benim askerler.
Ya benimkiler çok uzakta kalıyor. O yüzden.
هنگام فرمان.
Mızrak bassana. Veya lens için. İyi olur şu an.
Mızrak var zaten ya.
رعایا چه باید کنم؟
Yeşilli fazla bile uğraştırdı bizi değil mi?
Hmm, ya, aynen.
Çok arbelet bastı falan.
Direkt şeyini yıkacaktık o yüzden. Şunları yıkacaktık, basamayacaktı.
Hadi aldık işte. Koçbaşıyla falan anca.
Aynen.
Aksivis hoş geldin.
Kutsallardan altın hizmeti de verdim size. Ben kale build'imden de memnun kaldım ya.
Hala bitmedi mi ya?
Ne konuda?
Ya aynen.
Her oyun mu bitmedi mi?
Oyun.
Ha yok.
Kaç işçi basabildin ki kaleden?
Mor bitmedi.
Basıyorum hala. Yo, yapı olarak memnun etti. Şu an hani oyun bitti de diyelim ki rakip daha iyi ve oyun uzuyor.
Evet, yapı olarak güzel.
Ya şey güven hissi de veriyor hani. İşte 3 altının arasına attım, anladın mı? Oradan full işçi çıkarıyorum. Gittim geyiğe bile kale attım artık yani. Düşün halimi.
Bu kadar.
Ana Moğol'dan başka oyun, başka şey oynanmıyorsun, oynayamıyorsun dendi. Bilmem utanırlar mı?
Yanındaki kutsalı koruyamadın o zaman. <laughs> Biz bir şey buluruz.
Fight'ı bitiriyorduk. Fight'ı bitiriyorduk orada artık. Kutsal alsın da onların olsun.
Neler neler diyor.
Aa, kale fiili.
He.
İyiyiz iyiyiz.
Bir de adam onu durdurmak için de uğraşıyor ya. Yani o çabası da hoşuma gidiyor adamın.
Köylülerle falan sıkıyor bak.
Ya sıksın, ben sürekli işçi üretiyorum ya öbür kaleden de.
Evet.
Kaleye meşale atsa kaleyi kırardı zaten.
Evet bu arada evet.
Hadi hadi. Attı.
Ağlasın.
Neyse nerede bunun simgesi? Ben direkt simgeye girelim. Altay Bey direkt simgeye vursana.
Aa. GGVP.
Çiğ.
Bu da güzel bir Delhi kale build'i örneği oldu diye varsayıyorum.
Aynen gelmiyor.
İbi sen nasıl rahatlattım ama sorun yok, sen eko git falan. Kutsa...
Çok panik yapıyorsun kanka, rahat ol ya.
Ben mi?
Hayır, ben telefona konuşuyorum.
He. Ne alaka ya?
Sesli mesaj attım kanka WhatsApp'tan ya.
Ha, ben de diyorum oğlum ben bu oyun şeydim sürekli. Kanka rahat ol. <laughs> Adam olduğum için Allah Allah dedim.
Bak. 9 puan gelip duruyor ya.
Ben kutsal aldım. Takıma hizmet ettik. Alparslan sen nasıl oynadın? Sen agresif oynadın tamam. Okçu da bastın erkenden. Tamam hatırladım.
Altay Bey Castle yaptı ya, ben full agresif oynadım bu oyun.
Yok ya, Fransa kendini orada feda edecek.
Anamın ruhunu ortaya koyuyorum.
İkinci çağ yani atlısı kadar güçlü bir şey yok şu oyunda.
Ya
Amir Muhammed hoş geldin.
Askeri, askeri,
garip
Don Barko ben hiç bilmiyorum.
askeri.
şeye Abbasi TC atarken onun işçisini falan kestim. Yani adam TC attığına pişman oldu.
Ha, onu söyledin aynen, orada bir bitti. Biz de kutsala yaptık da artık oyun bitmişti yani. Mesela ben şu an kaç, daha yeni 88 işçi olmuşum. Ya kaleleri seçme tuşu ben bulmalıyım. Kesin vardır da tüm kaleleri seç. Sırf Delhi için lazım.
Şeyde var, ayarlarda var ama bir tuşa atanmamış şu an.
Vardır.
Kendine ataman gerekiyor.
Ben o K falan atayım hani kale. Nasıl yaratıcı.
Çok iyi.
Kaleyi bulmak için de uğraştırır ya. K'yi.
Evet yok. Ya işte tıklayacaksın, işçi basacaksın. Bir de işçinin kalede tuşu yok.
Abi haşı atayabilirsin.
Oğlum H ana bölge.
Ya, Town Center'la tüm kaleleri de seçsin.
Ha gibi. Ha, olabilir evet. Zaten kalenin bu oyunda Age of 2 gibi asker çıkarma amacı yok ya.
Taba basarsın kale.
Yani hayatta zaten amacı durmak. Bir tek Delhi'de de işçi basmak. Yok İbi bende değil artık arkadaşlar. Ulan İbi adam tam bir İngiliz şeyi ya. Neyi baba boss neyi? Boşluk.
Ama İngilizlerine canım sıkıldı artık ya başka.
Bizi hiç fark etmedi. Yok fark ettim.
İngiliz köpeği olabilir.
Boşluk mübarek sayı olan 13 ile.
<laughs> Altay Bey, Altay Bey.
Dur.
Biz en azından sizin gibi.
<chuckles>
Hemen seyirciye döneyim. Boşluk. Mübarek sayı olan Hristiyanların çok korktuğu, bütün kutsal tarihlerin denk geldiği o 13 ile bizi bastı sevgili arkadaşlar. Çünkü 13 13'tür ve 13 13'tür. Evet. 1453, 751 Türklerin Müslümanlarla tanışması. 1071 onu salladım, o tutmadı. 1453 söylemiş miydim? <laughs> Bunlar hep 13 yapıyor. Peki şunu reddedin hadi. 571.
Ya bunlar hep 13 yapıyor sevgili arkadaşlar. Uğursuz sayıları. Vallahi askeriyeye bakmadan duramıyorum. İşçi basımımı daha iyi yapsaydım iyi olurdu. Bir de en son 37 işçi boşta biraz üzdü tabii, işte o kale işçilerini yönetemedik yahu. Ya yönetemedik yahu deyip